Sayın Başkan, Amerika'da doksan altıda emekli edilen bu uçaklar pilotların atış eğitiminde kullanılıyor. İsrail de iki bin dörtte bu uçakları emekli etmişti ancak biz onlara modernizasyon yaptırıyoruz. Modernize edildiği iddia edilen on yedi uçağın on beşinde yakıt sızıntısı belirlendi. Bizim Aselsan'ımız var, TAİ'miz var. Uluslararası piyasada F on altılar, MiG yirmi dokuzlar, Mirage iki binler, Saab'ın J A S otuz dokuz Gripen'leri varken biz niye envanterden çıkarılması gereken F dörtleri hala kullanıyoruz? Pilotların şehit olmasında bu ihmalin ağır vebali vardır. Teşekkür ederim. A K P hükümeti hangi niyetle olduğu bilinmez, güçlü orduyu hırpalamıştır. Hava ve deniz gücünü dağıtmıştır. Karada komutan, havada pilot, denizde kaptan, komodor bırakmamıştır. Ordusunu acze düşüren hükümetler söylediklerini, dediklerini uygulayamazlar. O bakımdan kimse gücümüzü test etmesin diyenler güçlü orduya sahip çıkmak durumundadırlar. Deniz kuvvetlerinin, hava kuvvetlerinin, kara kuvvetlerinin nasıl tahrip edildiği bilinmektedir. Ulusal çıkar ve onurumuzu zedelemeye Cumhurbaşkanı'nın da, Başbakan'ın da, Dışişleri Bakanı'nın da hakkı yoktur.